Mentor nedir? İşte
Sizin çok güzel bir tanımınız var orada. Ben ve çevremdeki herkes bu Türkçeleştirmenizi çok sevmiştir.
teşekkür ederim.
Siz mentor yönderdir dediniz.
Evet.
Evet, bilir kişi diyebiliriz ama yönder demek çok doğru bir kelimeydi.
Hı hı.
Mentor kimdir? Mentor bilgi ve becerisiyle geçmişteki bütün o bildikleriyle sizi alıp olmak istediğiniz yere götüren kişi.
Hı hı. Hı hı.
Ama bilgisiyle. Bakın koç ne yapıyordu? Senin içindekileri ortaya çıkartıyor.
Hı hı.
Senin bilgini çıkartıyor ve onunla ilerlemeni sağlıyor.
Hı hı.
Mentörse aslında mentörlük kavramı içerisinde ikiye ayırdılar. Karşılaştığım bazı mentörlük platformları var. Onların içerisinde görüyorum. Bir tanesine lead mentor diyorlar.
Hı.
Ee, her şeye mentörlük yapabilen kişi olarak.
Hı.
Ben buna karşıyım. Hayır, bir mentor her şeye mentörlük yapamaz. Neden? Çünkü mentörün her şey hakkında bilgisinin olması mümkün değil.
Hı hı.
Biz startup mentörü olabiliriz. Hepimizin şirketi var. Nasıl şirket kuruluyor, nasıl pazarlanıyor, ne yapılıyor bilebiliriz.
Hı hı.
Ama alın beni gıda sektörüne götürün, ben hiçbir şey bilmiyorum. Unu nereden alacağını söyleyebilir miyim? Hayır, söyleyemem.
Tabii tabii.
Dolayısıyla mentörlük bildiğimiz, senelerce biriktirdiğimiz diplomalar, sertifikalar, bilgiler ve en önemlisi hayat bilgisi, tecrübe.
Hı hı.
Bence en iyi mentor batmış mentördür. Nasıl çıkacağını biliyordur.
<laughs>
İş hayatı için konuşuyorum.
Ha, tabii.
İlişkide mentörlükse, e, dün akşamleyin bir arkadaşımızla beraberdik. Benden çok iyi ilişki mentörü olur. Ben iki tane boşadım dedi.
Oo.
<laughs> Aynı şey.
<laughs>
Evet, o da ilişkiler konusunda doğru mentörlük yapabilecek durumda. Mentor size ne yapacağınızı, nasıl yapmanız gerektiğini, bakın danışman değil. Mentor ne yapmanız gerektiğini doğru şekilde söyleyen kişi. Koç mentörü de koçluk ünvanlama sürecinde alınan mentörlükse senin I C F kurallarına göre, genel hayat kurallarına göre doğru soruları soruyor musun?
Hı hı.
Doğru cevapları alabiliyor musun? Seansı doğru devam ettirebiliyor musun? Ses kayıtları alırız, seansları seyrederiz, birlikte seans yaparız. on saati dolu dolu e, o insanın alacağı ünvana göre en iyi yere gelmesini sağlarız.
Hı hı.
Benim mentilerim, yani mentörün danışanına menti deniyor.
Hı hı.
Beni biraz daha sert buluyor. Çünkü ben daha iyi olmaları için, bu koçluğu yaparken en iyi soruları sormaları için, en iyilerinden bir taneleri olmaları ve en iyileri.
Hı hı.
Çünkü ben P C C yetiştiriyorum.
Hı
P C C için eğitimler alıyorlar bizden.
Hı hı.
Arkasından da P C C için mentörlük alıyorlar bizden.
Hı hı.
E, P C C olmak ne demek? Mentor koç olmak demek bir. Eğitim veren koç olmak demek iki. Kimilerini görüyoruz başka federasyonlarda. Süpervizyon adı altında yapılan bir şeyler var. Çıkan kişi mentörlük yapmayı bilmiyor. Çıkan kişi eğitim vermeyi bilmiyor. Eğitimcinin eğitimini alıyor. Ama P C C oluyorsanız P C C demek mentor koç olmak demek. P C C demek aynı zamanda eğitim verebilen, eğitim akredite eden koç demek.
Peki, yani mentörlükle ilgili kısımdaki bu ayrım çok güzel tanımladınız. Hani onun üstüne söyleyecek başka bir şeyim yok ama başka bir tanım daha var demin kullandığınız için ve çok da sık karşı. Mesela süpervizör kim o zaman böyle bir durumda?
Hı hı.
Süpervizyon veriyor, verilen, veren kişi.
Süpervizyon ne? Ben süpervizyon yapıyorum. Benim yapış tarzımla ilgili söyleyeyim. Mentilerime eğitim açtırıyorum.
Hı.
Eğitimi açıyorlar. Çağrı merkezim sayesinde eğitimlerini pazarlıyorlar. Birebir bu işi nasıl yapacaklarını sıfırdan itibaren eğitim açmak nedir, eğitim oluşturmak nedir, eğitim slaytları nasıl yapılıyor, eğitim notları nelerdir?
Hı hı. Hı hı.
Bunların her birini beraber yapıyoruz ve onlar çıkıp benim yanımda eğitim veriyorlar.
Yani süpervizörün Türkçeleştirecek olsak gözetmen gibi bir şey mi oluyor?
Gözetmen.
Hı, anladım.
Aynen öyle. Ben gözetliyorum, notlarımı alıyorum.
Hı hı.
Onun daha iyi olması için ben P C C'lerimle beraber, mustakbel P C C'lerimizle beraber beş tane süpervizyon yapıyorum. Eğitim açıyorlar, eğitimi pazarlıyorlar, eğitimde eğitimi veriyorlar. İlkini beraber veriyoruz. İkincisini onlar veriyorlar. Üçüncüsünde tekrar beraber veriyoruz. Dördüncüsünde benim bütün mentilerim ve geçmişten öğrencilerimle bir araya geliyorlar.
Hı hı.
Beşincisinde ise kendisi yapıyor ve diploma dağıtabilir hale geliyor.
Anladım. O zaman
Dolayısıyla o beşinci de zaten P C C unvanını aldıktan sonra yapmış olduğu ilk eğitimi oluyor.
siz benim tanıdığım işi en ciddi yapan, yani bunu şu an ekran karşısında olduğumuz için değil samimiyetle söylüyorum biliyorsunuz. Benim tanıdığım işi en ciddi yapan mentor koçlardan ve süpervizörlerden bir tanesiniz. Çünkü birazdan bir sorum olacak bununla ilgili. Spekülatif bir sorum olacak. Severim ben spekülatif soruları.
Peki.
Ee, bu işin başka bir boyutu da var bana sorarsanız. Ticari bir boyutu ve orada işler biraz farklı türlü gidiyormuş gibi bir gözlemim var.
Hmm.
Onu soracağım ama bir tanım daha soracağım. Ben bu tanımı kullanıyorum kendim. Hem Cecilio'nun öğrencisi olduğum için, Cecilio Fernandez Regojo'yla, hem de kelimenin iyi muhteviyatını çok beğendiğim için. Bir de kolaylaştırıcı, yani facilitator gibi bir kavram var yine bu çalışma alanının kesişim kümelerinin içinde yer alan.
Hı hı.
Peki kolaylaştırıcı ne iş yapıyor?
Kolaylaştırıcıyla mentörlüğün, koçluğun, danışmanlığın hiçbir şekilde hiçbir kesiştiği tarafı yok.
Hmm.
Bilgisi, becerisi dahilinde olabilecek en iyi şekilde olması için alıyor ve onunla beraber onun hayatını, yani ileriye doğru, yine biraz koçluk tarafına baktığımızda belki tanım olarak yerleşebilir ama değil aslında.
Hı hı.
İleriye doğru yapması gerekenlerin her birini ortaya çıkartıyor.
Ama birlikte yapıyor.
E hem birlikte yapıyor hem de biraz kolaylaştırıcılığın içinde çeşitli araçlar da var. Yani mesela e, transaksiyonel analizde kolaylaştırıcılık yapabiliyorsunuz ya da sistemik bakış açısında sistem dizimi, konstelasyon yönteminde kolaylaştırıcılık yapabiliyorsunuz. Burada aslında araçla kolaylaştırıcılık biraz koçluk ve mentörlük yapıyor.
Hı hı.
Ama koçlukta bir araca ihtiyacınız yok. Bir kalem, bir kağıt, bir de danışan.
Aslında pek öyle değil.
Nasıl?
Koçlukta bizim kullandığımız, en azından benim koçilerimle ve mentilerime öğrettiğim taraflarda otuzun üzerinde koçluk aracı var.
Ya siz çok profesyonel gidiyorsunuz Fatih Bey. Ben sizin kadar profesyoneline denk gelmedim. Samimiyetle söyleyeyim. Yani.
O koçluk araçlarını olması gerektiği yerde onlar bizim çantamızın içerisinde ve hazır. O anda onun çözülmesi gerekiyorsa, mesela ben ilk koçluk seanslarımda mutlaka yaşam iç veya neyse onun çarkını kullanıyorum.
Hmm.
Karşıdaki insanın o buzlarını kırmak için muhteşemmiş ve konuşması gereken şeyi ortaya çıkartıyor.
Evet.